Arkadaşlar merhaba, ben Onur Öz. Sadhguru Türkçe serisi devam ediyor. Bu videoda Sadhguru girişimciler ile buluştuğu bir toplantıda yine değerli bilgiler paylaşıyor bizlerle. Bir katılımcı kendimi nasıl tamamen bilebilirim diye bir soru yöneltiyor. Sadhguru bu soruya şöyle bir cevap veriyor. Kendinizle tanıştırılmanız yeterli olacaktır. Hepsi bu kadar. Çevrenizde olan her şeyle çok fazla ilgileniyorsunuz. Ama kendinize yeterli ilgiyi ve özeni göstermiyorsunuz. Fakat hayat kaliteniz temel olarak kendinizi nasıl taşıdığınız ile alakalıdır. Şu an nasıl bir kıyafet giydiğiniz, nasıl bir araca sahip olduğunuz, nasıl bir evde yaşadığınız hayatınızın kalitesini belirlemiyor. Şu an kendi içinde ne kadar keyifli hissettiğin hayatının kalitesini belirliyor. Öyle değil mi? Ama onun hakkında hiçbir şey yapmıyorsunuz. Siz bu keyfin bir sonuç olarak ortaya çıkacağını düşünüyorsunuz. Kendinize mutlu olabilmek için ulaşılması imkansız hedefler koyuyorsunuz. Eğer mutlu olmak istiyorsam eşim şöyle olmalı, çocuklarım böyle olmalı, dünya daha farklı bir şekilde olmalı diye düşünüyorsunuz. Ama bunlar sizin mutluluk ve huzur için koyduğunuz gerçekleşmesi imkansız koşullar. Şimdilerde huzur sizin için en önemli konu gibi gözüküyor ve ona ulaşmaya çalışıyorsunuz. Birçok insan aşkın bir keyif ve mutluluk arzusundan vazgeçip huzurun peşinde koşuyor. Ve eğer huzurluysam bu benim için yeterli diyorlar. Hatta bazı spiritüel lider denilen kişiler bile huzuru hayattaki en önemli hedef olarak gösteriyorlar. Huzur hayatınızdaki en yüksek hedef değildir. Eğer bugün öğlen yiyeceğiniz yemekten bile keyif almak istiyorsanız öncelikle huzurlu olmalısınız, değil mi? Eğer huzurlu değilseniz bu dünyada yaptığınız hiçbir şey size değerli gibi hissettirmez. Huzurlu olmak en temel şekilde zihninizin ortalığı dağıtmaması demektir. Huzurlu olmak demek sisteminizin rahat ve kolay bir şekilde var olmasıdır. Eğer zihninizi, duygularınızı, bedeninizi ve enerjinizi nasıl yöneteceğinizi bilirseniz siz huzurlu olursunuz. Bu roket bilimi değil, bu oldukça basit bir şey. Eğer evinizde köpeğiniz varsa ona yemek verdiğinizde huzurlu bir şekilde oturur. Belki çok coşkulu ve mutlu olmaz ama kesinlikle huzurludur. Çoğu zaman oldukça mutludurlar da bu arada. Eğer bir köpek huzurlu bir şekilde oturabiliyorsa biz de oturabiliriz, değil mi? Ama o benimki gibi bir iş yapmıyor diyebilirsiniz. Konunun bununla bir ilgisi yok. Onun da kendi dertleri var. Bakın, konunun dışarıda yaptığınız aktivitelerle hiçbir ilgisi yok. Konu içsel olarak ne yaptığınız ve içsel sistemin nasıl çalıştığı ile ilgili.
Bu aslında şu demek: ne zihniniz, ne bedeniniz, ne kimyanız, ne duygularınız, ne de düşünceleriniz sizden talimat alıyorlar. Onlar kendileri istedikleri gibi olmaya devam ediyorlar. Eğer bu makinenin kontrolü sizde değilse huzurlu olmanız imkansızdır. Bu aracınıza binip bir yönde ilerlemek isterken aracınızın başka bir yönde gitmesi gibidir. Bu şartlar altında huzurlu bir sürüş deneyimi yaşayabilir misiniz? Hayır, huzurlu bir şekilde süremezsiniz. Bu durumda kaygı ve korku oldukça doğaldır, değil mi? İşte kendinizde olan şey de bu. Onun kontrolü sizde değil ve onu anlamak için siz de hiçbir şey yapmıyorsunuz. Siz basit bir araba değilsiniz. Oldukça süper bir bilgisayarsınız. Ama sorun şu ki kimse acaba bu bilgisayarın klavyesi nerede diye bile sormuyor. Öylesine bir şeyler yapınca bir şekilde çalışacağını düşünüyorsunuz. Eğer oldukça sofistike ve gelişmiş bir makineye sahipseniz ve onu doğru yönetemiyorsanız o oldukça farklı problemlere yol açacaktır. Bazen kazara çalışır. Evet, bu oluyor. Bunu anlamanızı istiyorum. Nefesinizi bile avuç içleriniz yere bakarken farklı, yukarı bakarken farklı bir şekilde alıyorsunuz. Zamanınız olduğunda bu söylediğimi denersiniz. Bunu söylememin nedeni yaptığınız her küçük şeye göre bu makine bir tepki veriyor. Yani bu oldukça hassas ve gelişmiş bir makine. Eğer bu denli hassas ve gelişmiş bir makineye sahipken bir demir ustası gibi onu kullanıyorsanız huzurlu olmak oldukça zormuş gibi görünür. Huzur hayatınızdaki en yüksek hedef değildir. O en temel gerekliliktir. Asla huzuru kendinize en yüksek hedef olarak koymayın. Görmeniz gereken şey hayatta olmanız gereken ilk şeyin huzurlu olmak olmasıdır. Eğer duyarlı bir şekilde hayatta bir şeyler yapmak ve karşınıza gelen herhangi bir durumu duyarlı ve hassas bir şekilde yönetmek istiyorsanız huzurlu ve mutlu olmak en temel gerekliliktir. Bu kadar temel olan şeyler günümüzde cennet seviyesine çıkarılıyor. İnsanlar burada değil de başka bir yerde huzurlu olacaklarını düşünüyorlar. Bunun nedeni de işte bu makineye ve kendinize hiç dikkat etmemiş ve ilgi göstermemiş olmanız. İçsel mekanizmalara, insan yapısının nasıl çalıştığına ve bu yapının temelinde ne olduğuna dair hiç ilgi, özen ve hassasiyet göstermemiş olmanız. Bu biraz özen ve dikkat gerektiriyor. O nedenle bizim yaptığımız programın adı Inner Engineering, yani içsel mühendislik.
Bütün dünyayı istediğimiz şekilde mühendislik yardımıyla yaratabiliyoruz. Eskiye göre konfor ve kolaylık çok daha erişilebilir. Fakat iyilik hali daha fazla gelmedi, değil mi? Çünkü iyilik hali dışsal mühendislikle gelmez. İyilik hali ancak ve ancak içsel mühendislikle, yani kendimizi istediğimiz şekilde değiştirerek gelir.